Merhaba, ders planlama altında bulunan yoklama durumu ve yoklama raporu menülerinden bahsedeceğim. Öncelikle yoklama durumu menüsüne gelelim. Yoklama durumu menüsüne geldiğinizde burada otomatik olarak o günün tarihi gelir. Bugün içerisinde yoklaması alınmayan sınıfları, dersleri daha doğrusu sınıfları ve dersleri buradan görebilirsiniz. Buradaki sıralama saate göre sıralanmıştır. Doğal olarak sekiz yirmideki dersin hangi hocamız yoklamasını almamış diye bakmak isterseniz ilk başta bunu görürsünüz. Yoklaması alınmadı. Eğer burada alınmayanlar işaretli bakın, tümü derseniz burada alınanlar ve alınmayanlar, yani on sekiz sıfır sekiz iki bin yirmi iki tarihindeki tüm ders planını burada görürsünüz. Sınıf dersleri ve etütleri. Hangisinin yoklaması alınmış, hangisinin alınmamış yine buradan takip edebilirsiniz. Diyelim ki ikinci saatin programının yoklamasını kurumda öğretmenimiz değil de herhangi bir e, genel sorumlu bir arkadaş almak istiyorsa, bir hocamız almak istiyorsa, bakın burada işlem butonuna bastığınızda sınıfımızın listesi gelir. Üzerine bir kere tıklarsanız gelmedi. Bir kere tıklarsanız geç kaldı. Bir daha tıklarsanız izinli. Bir daha tıklarsanız raporlu şeklinde ve bir daha tıkladığınızda yine geldi şeklinde işaretlenir. Diyelim ki gelmedi olsun. Sonra anlatılan konuyu seçersiniz. Bakın anlatılan konuyu seç dediğimde bazı konuların burada soluk olarak, kapalı olarak geldiğini görürsünüz. Bu da bu sınıfa daha önce bu konuların anlatıldığı anlamına gelir. Diyelim ki asal sayılar. Asal sayılar konusunu anlatacağım. Kapat dedim ve kaydet dedim. Bakın direkt alındı olarak durumu düzeldi. Burada alınmayanlara tekrardan geldiğinizde sadece alınmayan sınıfları görebilirsiniz. Peki ben dünkü tarihte ne durumdayım yoklamalarda diye görmek isterseniz buradan tarihi değiştirdiğiniz zaman bakın bir, bir saat sadece bir ders alınmamış. Tümü derseniz de gördüğünüz gibi bütün yoklamalar burada alınmış. Yine buradan almak isterseniz bakın Burada geldi şeklinde. Diyelim ki gelmedi. Konuyu da buradan yine değiştirebilirsiniz. Bakın en sayı çözümleme diye bir iki tane de konu seçebilirsiniz. Bakın kaydet diyorum. Ve böylece burada da yani dünkü tarihli herhangi bir yoklaması alınmayan ders kalmamış oldu. İkincisi yoklama raporu. Yoklama raporu burada biraz önce aldığımız ya da öğretmenlerimizin mobil uygulama üzerinde aldığı yoklamaların sonuçlarını görmek için. Ya da diyelim ki bir öğrenci gelmedi diye işaretledi hocamız yanlışlıkla ve kaydetti. Yöneticimiz, yani bu yetkili kişi diyelim, hani bu yetkiye sahip olan hocamız gelip buradan öğrenciyi bulup bunu düzeltebilir. Diyelim ki <clears throat> burada Tanrısever diye bir soy isimde öğrencimiz var. Bakın buradaki. Bu, tabii burada şu anda az sayıda öğrenci var. Bu kalabalık olursa burada bulmak zor olabilir. O yüzden şuraya gelip Tanrı Sever ismini yazıp soy isminden ya da isminden direkt bulup gelip buradan ne yapabilirsiniz? Düzeltebilirsiniz. Bakın durumunu gelmediye geldiye çevirebilirsiniz. Bu şekilde. Bakın otomatik olarak buradaki raporlar gel gelmeyenleri gösteriyor. İsterseniz burada izinlileri, raporları da ne yapabilirsiniz? Süzebilirsiniz. Geldi diyerek gelenleri de görebilirsiniz burada. Burada bir iki değişiklik yaptık. Birincisi öğretmenimizi buraya, öğretmenimizi gösterdik. Hangi ders olduğunu gösterdik. Ee, ve dersin saati ve durumu gelip gelmedi. Bakın on yedideki yoklamalara bakmak isterseniz de buradan on yedi, on sekiz diyebilirsiniz. on yedi, on yedi diyebilirsiniz. on yedi, on yedi seçerseniz sadece ayın on yedisindekiler. on yedi, on sekiz seçerseniz o aralıktakileri buradan filtreleyebilirsiniz. Bakın bu şekilde yenile butonuna bastığınızda buradaki bu arada de şeyler var, sınıflar var. Filtre uygulamak için, yani sadece A sınıfındaki öğrencileri ben görmek istiyorum dediğinizde bakın burada sadece A sınıfındaki öğrencilerin yoklaması geliyor. Hani bunu bir filtre olarak kullanabiliyorsunuz. Kaldırdım ben bunu. Yeniden on üç öğrenciyi gördüğünüz gibi buradan görebiliyorsunuz. Peki <clears throat> dediğim gibi burada öğrenci ararken şura ara, arama kısmına adını, soyadını birlikte yazabilirsiniz. Numarasını burada görmeseniz de biliyorsanız numarasını yazabilirsiniz. T C'sini yazabilirsiniz. Böylece öğrenciyi bulursunuz. Excel'e aktarmak isterseniz de Excel'e aktar butonuna bastığınızda on yedi tarihli yoklamanın sonuçlarını Excel'e aktarmış olursunuz. Burada sınıf, öğrenci, öğretmen, ders ve hangi konu anlatıldıysa o konular aralarına virgül gelecek şekilde e, bu tarafa yazılır. Böylece dersi kaçıran öğrencinin hangi konuları kaçırdığını da buradan görebilirsiniz.